Yeşil sahalarda görmeye alışık olduğumuz şeyler bellidir. Genelde gol atmaya çalışan iki takım olur ve onlar bunu yaparken oyunu nizami bir hale getirmeye çalışan bir hakem, olan biteni idare eder. Ama bazen olaylar farklı seyredebiliyor ve yeşil sahalarda görmeyi hiç beklemediğimiz şeyler de karşımıza çıkabiliyor. Bazen bir kaleci maçı bırakıp telefondaki bildirimlerine bakıyor. Bazen ise bir takım kendi kalesine tam yüz kırk dokuz gol atmayı başarıyor. İşte sahalarda karşımıza çıkan en acayip altı olay.
Wave Beats Music.
Zidane'in kafası. iki bin altıdaki büyük futbol şölenini kim kazanmıştı diye sorduğumuzda cevap için bir an duraksayabilirsiniz. Ama o kupa hangi olayla hatırlanıyor desek, herhalde tereddüt etmeden herkes aynı cevabı verir. Zinedine Zidane. Finalde İtalya ile oynayan Fransa'da, Kaptan Zidane'ın uzatma dakikalarında Materazzi'ye attığı kafa finalin bile önüne geçmişti. Sonrasında heykeli bile dikilen bu hareket, o maçın sonunda futboldan da emekli olan Zidane'ın peşinde yıllardır bir gölge gibi dolaşmaya devam ediyor. Maç esnasında telefon karıştırmak. Evet, bu da oldu. Atletico Paranaense kalecisi Santos, bir lig maçında ya maçtan ya da genel olarak hayattan sıkılmış olacak ki maçı bırakıp telefonunu kurcalamaya başlıyor. Peki neye bakıyor? Tahminler muhtelif. Tinder'da ekranı kaydırıyor diyen de var, snap attığını söyleyen de. Her ne yaparsa yapsın, maç sırasında eline telefon almasından daha ilginç olamaz büyük ihtimalle.
Wave Beats Music.
Hakem oyna deyince oynamaya başlayan Cumhur. Fenerbahçe ile Çaykur Rizespor arasında oynanan bir Süper Lig maçında yan hakeme yakın bir yerde yaşanan bir pozisyonda faul bekleyen Çaykur Rizesporlu Cumhur, hakemin oyna işareti üzerine sinirlenip epey sıra dışı bir tepki veriyor ve gerçekten de oynamaya başlıyor ama çifte telli. Kendi kalesine bir maçta yüz kırk dokuz gol atan takım. Madagaskar Ligi'nde oynanan herhangi bir maç herhalde dünyadaki kimsenin pek ilgisini çekmezdi. Ama otuz bir Ekim iki bin iki tarihinde Stade Olympique'de Lemurne ile Adema takımları arasında oynanan playoff maçı Guinness Rekorlar kitabına bile girdi. İki takım arasında oynanan bir önceki maçta hakemin haksız kararıyla şampiyonluğu kaybettiğine inanan Stade Olympique de Lemurne takımı, bu durumu protesto etmek için bir sonraki maçta kendi kalesine yüz kırk dokuz gol atarak görülmemiş bir sivil itaatsizlik eylemine imza atmıştı. Buraya kadar izlediysen lütfen videoyu beğenip abone olur musun? Şimdiden teşekkürler.